Bazen sen olurum, bazen ben. Utanır, ufalır, toz olurum kimi kez. Doyamam ki. Zamanı çoktan yitirip bakışlarında kaybolurum. Bazen o bakışlarda beni bulurum. İşte o zaman zümrüdü anka gibi külümden doğar. Yar olurum, ah yar olurum, yâre aşık olurum. Damarlarımdaki Adem'i boğar. Sonra ağlar, ağlaşır, susar, huzur bulurum. Nedir bendeki bu hal demem. Afallar, sen olurum. Doyamam sana. Seninle yar olur yalnızlığa giderim. Sevginin ötesine geçerim. Gölge misali peşine takılır, çığlık atar, kan, ter ve gözyaşı olurum. Duygularımın karşısında şaşırıp ne özlemi ne ölümü düşünür. Sadece ve sadece sen olurum.